<laughs> Misella.
Abi sonunda ya, kafayı yiyeceğim ya.
Misella.
Oğlum niye konuşuyorsun?
Seni gidisin.
Oğlum bir şey.
Kanka adam öldürürken gördüğü için konuşuyorum da on beş dakika önce falan herhalde Poli siyahın öldürdüğünü gördü, odadan çıktığını ve ben bilmiyorum kimin yaptığını dedi.
Ya ben telefondan oynadığım
Böyle bir şey olamaz ya.
Misella kesin bu, bu arada.
göremiyorum.
Oyunuzu verin.
Ya var ya bak dedim ki kesin Seda beni söyleyecek. Orada bekledim, söylemedi.
Abi bildiğin bak oksijende kesti, tamam mı?
Şimdi bir de Hatice'yi öldürdü.
Adminde kesti. Kapının çıkışında Poli ile kafa kafaya geldiler. Aa dedim bitti ya.
Evet.
Oyun sonunda yeni oyuna geçeceğiz. Poli ben kimin yaptığını görmedim dedi.
Ben de Teselli'ye güvendim.
Ben baştan beri Misella olduğunu tahmin ediyordum.
Telefondan oynadığım için görmüyorum.
Çok uzak gittim o yüzden.
Zaten Murat abi sürekli security'ydi.
Ya var ya.
Ne güzel tin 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 kaçıyor.
Ama bir şey değil mi? Görmeyecektin biliyor musun? Görmeden çıktın oradan.